Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. 14 Şubat Salı ve aktüel ürünler günü. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış bu hafta, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Solo'nun dev rulo havluları var. Bunlar bu şekilde 3 rulo. Fiyatları ise 25 lira arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Evet, burada ise Domestos var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da 5 kiloluk, 5 litrelik daha doğrusu bu şekilde. Fiyatları ise 80 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Fairy'nin Platinum hepsi bir arada bulaşık tabletleri var. Bunlar da 80 adet var içinde. Fiyatları ise 219 lira. Perwoll'ün bu şekilde çamaşır sıvı deterjanı var. Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle 4 litrelik oluyor. Hem siyahlar için şöyle siyahları da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatlarına bakalım. Fiyatları ise 109 lira arkadaşlar. Bunlar bu salı gelen ürünler bu şekilde. Evet, burada ise Eco markasının şöyle peçeteleri var. Bunlar da 200'lü bu şekilde. Fiyatları ise 11 lira. Evet, burada ise WC bloklar var. Domestos'un bu şekilde. Bunlar da ikili olarak fiyatları 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Fakir markasının fakir paket bu şekilde ahşap temizleyici var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Orkid'in kaç adet? 40 adetli ekonomi petleri var arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de gecede vardı. Şöyle bakalım. Evet, bu şekilde bunlar gece gündüz kullanılan bu şekilde. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, tüy toplama aparatları var. Şöyle göstereyim ruloları. Şu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 45 lira. 2 adet de yedek var. Evet, bu şekilde göstereyim sizlere. Burada ise erkekler için soket çoraplar var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise stil spor ayakkabı süngeri var. Bunlar da galiba bunlar oluyor.
Evet, buymuş. Evet bu. Fiyatı ise 14 lira arkadaşlar. Klasik krem boyası var. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Parlatma süngeri var. Fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Burada ise dekoratif mama kabı var. Bu şekilde Natural Love'nin bu şekilde. Evet, bunun da fiyatı 149 lira arkadaşlar. Burada ise doğal kabak lifleri var. Şu şekilde göstereyim bunları da sizlere. Evet, fiyatı ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Pantene şampuanları var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. Her biri 350 milimlik. Bir tanesi de 400 milimlik arkadaşlar. Mega boy oluyor. Pardon, 600 ile 350 milimlik. Fiyatları ise 87 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Pantene'in bu şekilde saç kremi var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, fiyatı ise 59 lira. Bunlar da 200 milimlik bu şekilde. Evet, Pantene'in bu şekilde olanı da var. Bunlar da 87 lira 50 kuruş, farklı çeşitleri var. Burada ise evcil hayvan tarama tarakları var. Evet, şunu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 59 lira. Cam kandil var. Bu da bu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 39 lira. Evet, burada ise Colgate'in diş macunları var. Bunlar 75 milimlik, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Evet, burada ise yetişkin ve çocuk diş fırçaları var. Vega markasının. Bunların da fiyatları 12 lira 50 kuruş. Vepa markasının tarakları var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunların da fiyatları 14 lira 50 kuruş. Evet, burada ise pırlanta lazer kesim sütyenler var. Bunlar hem siyah hem ten rengi var. Fiyatları 125 lira. Takı askısı var. Bu şekilde görselde olduğu gibi fiyatı ise 99 lira. Evet, burada ise Milka'nın kakaolu fındık kreması var. Bu da 350 gramlık. Şu şekilde göstereyim size. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Keyfe cezeriye çeşitleri var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bu Antep fıstıklı. Burada ise böyle cevizlisi var. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise Simbat'ın kavrulmuş siirt fındığı var. Bunlar da 300 gramlık, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Kefçe cevizli Pekmezli pestil var arkadaşlar. Bu şekilde bu da fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu da böyle 200 gramlık bu şekilde Keyfçe'nin cevizli sucukları var. Bunlar da 200 gramlık. Fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Perim bitki çayları var. Bardak altlığı hediye bu şekilde göstereyim. Evet, bunlar 14 adet var içinde arkadaşlar. Şöyle paket halinde şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde. Fiyatları ise 24 lira, pardon 25 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Miskos'un sade kakaolu pişmaniyesi var. Bu da 11 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise vişne çubuklu şekilde limon çubukları var. Bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise fıstık drajeler var. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise nohut drajeler var. Bunlar da 80 gramlık, fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Fındık ezmesi topları var. Şu şekilde göstereyim bunlar da. 90 gramlık, fiyatları ise 16 lira 50 kuruş. Evet, burada ise fındık kremalı dolgulu çikolatalar var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Şu şekilde. Evet, bunların da fiyatı 32 lira 50 kuruş. Piskolata bisküvileri var arkadaşlar. Bunlar da fiyatı 8 lira. Evet, burada ise yumuşak şeker var. Haribo'lar. Şöyle göstereyim. Bunlar ayıcıklı. Farklı farklı çeşitleri var. Fiyatı 4 lira 25 kuruş. Evet, burada ise şeker kaplı drajeler var. Bu şekilde bunların da fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Çikolata sticks var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 8 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Miskat Fix yer fıstıklı ve fındık barları var bu şekilde. Evet, bunlar da 120 gramlık, fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Tophanem kahve topları var. Şöyle göstereyim. Hurma, kakao, fındık. Bunların da fiyatı 13 lira 50 kuruş. Evet, burada ise karamel waffle var. Şu şekilde. Bunlar da 250 gramlık. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle fındık dolgulu gofretler var. Şu şekilde bunlar da 216 gramlık, fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise etli burçak sütlü kremalı bisküviler var. Bu şekilde bunlar da üçlü paket, fiyatı 21 lira arkadaşlar.
Toblerone çikolataları var bu şekilde. Evet, bunlar da 360 gramlık, fiyatları ise 69 lira arkadaşlar. Fisko krem var bu şekilde. Fisko birlik çikolata sütlü kreması var. Bu da 800 gramlık, fiyatı ise 59 lira bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.